Sahipsizler sezon finali, aşk, gözyaşı ve yıkım. Azize ve Devran aşkı bitmesin, aşk sahneleri daha fazla olsun diyenler, beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Sahipsizler dizisi sezon finali bölümüyle ekranlara kısa bir veda ediyor. Ancak bu veda, akıllara kazınacak müthiş sahnelerle dolu olacak. Ne yazık ki, yüreğimizi burkacak gelişmeler de yaşanacak. Aşkın bedeli, Devran yaralanıyor, Azize çaresiz. Azize ve Devran'ın yakınlaşmaları son bölüme damga vurdu. Ama Meryem durmak bilmiyor, adeta intikam ateşiyle yanıp tutuşuyor. Pervin de bu aşkı bitirmeye yemin etmiş durumda. Ne yazık ki, Pervin ve Meryem yüzünden Devran yaralanacak. Her şey bir anda altüst olacak, Azize gözyaşlarına boğulacak ve çaresiz kalacak. Azize'nin yürek yakan haykırışları sezon finaline damga vuracak. Fakat içiniz rahat olsun, Devran ölmeyecek. Ancak yeni sezona aklımızda birçok soru işaretiyle gireceğiz. Azize ve Devran'ın ilk yakınlaşmalarının ardından artık bebek konusu sürekli gündemde olacak. Meryem ise bu konuşmalara tahammül edemeyecek. Azize ise artık Devran'a sırılsıklam aşık olmuş durumda. Azize aşkın ateşiyle yanıp kavrulacak ve onun Devran'a aşk itirafları dizimize damga vuracak. Peki, Sahipsizler dizisinde başka neler olacak? Dramatik gerilim zirvede, sırlar ortaya çıkıyor. Sahipsizler, in 28. bölümü, dizinin tüm sezon boyunca inşa ettiği duygusal ve dramatik gerilimi zirveye taşıyacak. 27. bölümde, Azize'nin Devran'a koşulsuz sevgisini itiraf etmesi ve evlilik sürecini yeniden yaşama isteği, Cemo'nun sert tepkisiyle karşılaşmıştı. Ayrıca, Meryem'in hamilelik yalanının ortaya çıkması ve Zeliha ile Yusuf arasındaki çatışmaların yeni bir boyuta ulaşması, hikayeyi karmaşık bir düğüme dönüştürmüştü. Sezon finali, bu düğümleri çözmek yerine daha da karmaşık hale getirecek sürprizlerle dolu olacak. Bölüm, Azize'nin Devran ile olan ilişkisini yeniden inşa etme çabasını merkeze alacak. 27. bölümde Azize'nin, Devran'ın ailesinin kendisini tekrar istemesini şart koşması, geleneksel değerlere bağlılığını ve kardeşlerine karşı sorumluluğunu dengeleme çabasını göstermişti. Ancak 28. bölümde, Azize'nin bu kararının beklenmedik bir sonucu olacak. Devran'ın ailesi, özellikle Pervin, bu isteği bir güç gösterisi olarak algılayacak ve Azize'ye karşı daha sert bir tavır sergileyecek. Pervin'in, Azize'yi Devran'dan uzaklaştırmak için yeni bir plan yaptığına tanık olacağız. Şaşırtıcı bir şekilde, Pervin'in planı, Azize'nin geçmişinden gelen bir sırrı ortaya çıkaracak. Azize'nin, anne ve babasının ölümüyle ilgili bildiği ama kardeşlerinden sakladığı bir gerçek.
Bu gerçek, Yavuz'un intikam hırsının sadece balaya değil, Azize'nin çocukluğuna dair başka bir olaya da dayandığını gösterebilir. Örneğin, Azize'nin, Yavuz'un ailesiyle geçmişte dolaylı bir bağlantısı olduğu ve bu bağlantının trajediye yol açtığı ortaya çıkabilir. Bu itiraf, Azize'nin kardeşleriyle arasındaki bağı sarsarken, izleyiciyi de şoke edecek. Cemo'nun karanlık yolu ve Zeliha'nın ihanet planı. Cemo, Azize'nin Devran'a olan bağlılığına öfkelenmeye devam edecek. 27. bölümde Devran'a karşı silah çeken Cemo'nun öfkesi, 28. bölümde daha tehlikeli bir boyuta ulaşacak. Şaşırtıcı bir şekilde, Cemo'nun bu öfkesi, onu Haşmet'in dünyasına daha fazla çekecek. Haşmet, Cemo'nun öfkesini ve kararlılığını fark ederek onu kendi kirli işlerine dahil etmeye çalışacak. Cemo, kardeşlerini koruma içgüdüsüyle Haşmet'in teklifini kabul edebilir, ancak bu karar, onu karanlık bir yola sürükleyecek. Örneğin, Cemo'nun Haşmet'in emriyle Yavuz'a karşı bir hamle yapması, bölümün sonunda beklenmedik bir çatışmaya yol açabilir. Bu çatışmada Cemo'nun hayatı tehlikeye girecek ve izleyiciler onun hayatta kalıp kalmayacağı konusunda nefeslerini tutacak. Cemo'nun bu karanlık yola sapması, Azize'yi suçluluk duygusuyla baş başa bırakacak ve kardeşler arasındaki güveni bir kez daha sorgulatacak. Zeliha ve Yusuf arasındaki gerilim, 28. bölümde doruk noktasına ulaşacak. 27. bölümde esen soğuk rüzgarlar, Zeliha'nın Yusuf'a olan güvensizliğini derinleştirmişti. Sezon finalinde, Zeliha'nın Yusuf'un Buket ile olan geçmişine dair yeni bir bilgi öğrenmesi, ilişkilerini tamamen koparma noktasına getirecek. Şaşırtıcı bir şekilde, bu bilgi, Yusuf'un Buket'le olan bağının sadece romantik bir geçmiş değil, aynı zamanda Haşmet'in işleriyle ilgili bir sır olduğu ortaya çıkacak. Örneğin, Yusuf'un, Haşmet'in kirli işlerini örtbas etmek için, Buket'te bir anlaşma yaptığı ve bu anlaşmanın Zeliha'yı tehlikeye attığı öğrenilebilir. Zeliha, bu gerçeği öğrendiğinde, Yusuf'a karşı büyük bir ihanet hissiyle dolacak ve ona karşı bir intikam planı yapmaya karar verecek. Ancak, bölümün sonunda Zeliha'nın bu planı ters tepecek ve kendisi Haşmet'in hedefi haline gelecek. Bu durum, izleyicilere Zeliha'nın geleceği hakkında büyük bir belirsizlik bırakacak. Meryem'in sonu ve Yavuz'un gölgesi. Meryem'in hamilelik yalanı 26. bölümde ortaya çıkmıştı, ancak 28. bölümde bu yalanın daha büyük sonuçları olacak. Meryem, Devran'ı elinde tutmak için yeni bir hamle yapacak ve bu hamle, Azize ile Devran'ın arasını tamamen açmayı hedefleyecek. Şaşırtıcı bir şekilde, Meryem'in bu planı, Fırat'ın da dahil olduğu bir entrikaya dönüşecek. Fırat, Meryem'in yalanını destekleyerek abisi Devran'ı Azize'den uzaklaştırmaya çalışacak, ancak bu süreçte kendi duygularının da açığa çıktığını göreceğiz. Fırat'ın, Azize'ye karşı gizli bir ilgi duyduğu ortaya çıkabilir, bu da abi kardeş ilişkisini daha karmaşık hale getirecek. Meryem'in yalanı, sadece Azize ve Devran'ı değil, aynı zamanda Alazlar ailesinin iç dinamiklerini de sarsacak.
Bölümün sonunda, Meryem'in bu yalanının bedeli, beklenmedik bir trajediyle ödenecek. Örneğin, Meryem'in bir kaza geçirmesi veya Haşmet'in gazabına uğraması, izleyicileri şoke edecek. Azize, Cemo, Zeliha, Fidan, Samet ve Balım, tüm bu kaosun ortasında bir arada kalmaya çalışacak. Ancak, 28. bölümde kardeşlerin birliği yeni bir tehlikeyle sınanacak. Yavuz, uzun süredir sessiz kalan intikam planını yeniden devreye sokacak ve bu kez kardeşlerin tamamını hedef alacak. Şaşırtıcı bir şekilde, Yavuz'un planı, Cevdet'in geçmişiyle bağlantılı bir figürün ortaya çıkmasıyla daha da karmaşık hale gelecek. Örneğin, Cevdet'in Yavuz'un babası Nedim Uzunkaya ile geçmişte bir hesaplaşması olduğu ve bu hesaplaşmanın kardeşlerin kaderini etkilediği ortaya çıkabilir. Bu yeni figür, kardeşlerin İstanbul'daki mücadelelerine yeni bir boyut katacak ve onları aslan amcalarına ulaşma hedefinden uzaklaştıracak. Bölüm, kardeşlerin bir arada kalma çabasının bir kez daha sınanmasıyla sona erecek, ancak final sahnesinde, Azize'nin aldığı radikal bir karar, ikinci sezon için büyük bir umut ışığı yakacak. Sezon finali, büyük sır perdesi aralanıyor. Sezon finalinin en büyük sürprizi hikayenin kökenine dair şok edici bir gerçek olacak. Anne ve babalarının ölümüyle ilgili sır perdesi aralanacak ve Yavuz'un intikam hırsının sadece bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda bir aile mirasıyla ilgili olduğu ortaya çıkacak. Örneğin, Bala ve Rıfat'ın ormanda kurduğu hayatın, aslında Yavuz'un ailesine ait bir sırrı korunduğu ve bu sırrın, kardeşlerin kimliksiz büyümesine neden olduğu öğrenilebilir. Bu gerçek, Azize'yi, kardeşlerini korumak için daha büyük bir sorumluluk almaya itecek ve ikinci sezon için yeni bir mücadele alanı açacak. Sahipsizler, in 28. bölümü, izleyicileri hem duygusal hem de dramatik açıdan sarsacak bir sezon finali sunacak. Azize'nin, aşkı ve kardeşlerine olan bağlılığı arasındaki çatışma, Cemo'nun karanlık yola sapma riski, Zeliha'nın ihanette yüzleşmesi ve Meryem'in yalanlarının trajik sonuçları, hikayeyi derinleştirecek. Yavuz'un geri dönüşü ve Cevdet'in geçmişiyle ilgili sırlar, dizinin ikinci sezonuna güçlü bir temel hazırlayacak. Şaşırtıcı itiraflar, beklenmedik ittifaklar ve trajik olaylarla dolu bu bölüm, izleyicilere unutulmaz bir final deneyimi yaşatacak. Sahipsizler, analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak, tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Sizce Azize'nin geçmişindeki bu sır, kardeşlerin geleceğini nasıl etkileyecek?